Zilan, Zilan.
Zilan'ı gördün mü Kader abla?
Yo, kız hasta zaten, odasından çıkmaz ki. Günaydın Destan Hanım.
Günaydın. Nereye gidiyor bu sabah sabah böyle ateş almış gibi?
Anlamadım ki. Zilan'ı sordu, başka bir şey söylemeden de çıkıp gitti.
Zilan'ı mı?
Hı hı.
Allah Allah.
Zilan! Zilan! Zilan!
Buradayım. Buradayım.
Hazar! Sabah sabah ne oldu gene? Sana söylüyorum oğlum.
Zilan odasında yok.
E ne olmuş?
Hala, dün olanları bilmiyor musun? Sabah köründe bu kız nereye gider?
Anasıyla babasının yanına gitmiştir.
Öyle midir?
Git oğlum, sabah sabah dellenme, anası babası buradayken.
Hı.
Hazar doğru yapmış Azzam. İki kardeş madem ki bu kadar üzgün...
Dışarıda görüşürler dedim. Dilan'ın bu eve gelmesi doğru olmaz.
E ama
Bir şey söyleme Hasan. Yol yordan bilirim ben. Durup dururken acıları deşmenin, yaraları kanatmanın hiç gereği yok.
öyle diyorsan...
Doğrusu bu. Ee, evdekilere ne söyleyeceksin?
E, duyurmayalım boşuna. Nasılsa buraya gelmeyecek.
Hı hı.
Ne zaman İstanbul'da olur?
Resul'e bugün gönder dedim. Dedim ama...
Nedir Azzam? Resul Dilan'ın gelmesine mi karşı çıkıyor?
Hı, öylesi değil. Dilan'ı gönder, sen gelme dedim. İnat etti olmaz öyle şey diye. Hani korkum olur da Nizar'la karşılaşırsa...
Azam Bey, Zilan sizin odada mıydı?
Yok, hayır. Dünden beri annesi de ben de onu görmedik.
Hiçbir yerde yok. İkişer kere baktım. Hastadır, bir yerde düşüp kalmıştır diye. Ama yok.
Polisi arayalım.
Olmaz. Yapmaz benim kızım. Anası babası buradayken hiç yapmaz.
Yok işte ortada. Ne yapacağız başka?
Kader kızım, şu telefonu getir.
Peki efendim.
Delireceğim. Nereye gider bu kız?
Dolaşıyordur belki de. Annesi anlatmadı mı? Huyuymuş işte. Bir şeye canı sıkıldığında kendini...
Başlarım onun huyuna. Bu kadar insana bunu yaşatmaya ne hakkı var?
Haklısın da ne bağırıyorsun?
Ben onun haline üzüleyim, hasta diye, mutsuz diye herkesi karşıma alayım, şunun yaptığına bak. Zilan! Zilan!
Hala, Zilan'ı buldum.
Hazar, Zilan iyi mi?
Bilmiyorum.